videoya DC DC çava radı bi. volt çava radı bi. Sır şiest Çava radı bi. sed voltu. fazla da ki sıdu si Peki videoya hap piksel mükşan. Kusura amlan hep Hap başlardık. Ama mecbur internet İnternet tamamen ne başlıyor ki. fazla şikayetini opla opla ötünü 750 pe çekmiş kır. Bedre çamaşır çıkulamış kır yaz var bir vezim. Me no ana taraf kulamış kır. Me bedre ne beş zamanlama entegresi kullanmış kulamış Herine ne beş tali beş Transistör bd iki yüz kırıç mı Um direnç binas çekir. Min direnç binas yerleştirmiş kır ama temel olarak az bir beşim ha. Bu Ferit çekirdek mecbur kullanmış bir köy. Ferit çekirde kuat edik şimdi. Ferit çekirde çukası çukası e, mezun be o kadar amper dik O kadar watt dik Telci voltajı. Voltajı temsil dik. Tel u, lege randın voltajı. Çukası tel lege bu kadar voltaj çeydi be. Veya da mecbur edik evi Veya da kadar riyaz VCC'ye. O riyaz voltajı şey ince ayar ne bilseler bile zaten Yani kanala voltajı o A VCC hattı garip bir ayı çünkü VCC hattı tersvet transistör için ana transistörlerin genelde mezndeki tersvedri tersvedri vedri transistörü kullanmış kiri dediğimiz şey kullanmış kiri ama normalde mesela sinüs dalgası, sinüz dalga sinüs dalgası, sinüz dalga çevirirajı ama tukarı veya serin ver tereji kullanmış bu kadar, ama tek geçikli gibi ya. Ne beş deli beş rüya e, derdik abi. Tek sinyale derdik abi. Yani tu çift sinyale bir şey ister verir ya. Bir şey ister verir ya. direnci de kabe veya yani. O rüya verir VCC cari tesir verir ya. Biraz diyot köptüsü. Biraz e, filtre kondansatörü. Ders verir ya. Ne sez ve hemen abi çavayı. igrađa zavali je O, ovo je uklanjeno uklanjeno mislim gora gora az varije ti je srče, ti je srče, ti je srče, ti je srče ti je Bakın bu. Bir daha mı haklısın? Az para dudur ya Çünkü internet ama uplata Yar Yarı yarıya kesmiştik. Bir daha mı haklısın? Çarık değil mi? Zeyr çevik. Yani işte önemli çava ve zeyr çevik. Düzde sen ve zeyr çevik. Mesela zeyr bir video var. Mesela zeyr video var. Dün Sinüs dalga çava voltaj rahat ve ferit çekirdeği kullanmıştık rahat. Yani mesele var. وحطيو بينج حطيو بينج فولت حطيو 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 حيش هو هاو فيديو ناقص